Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Warband'da diplomasi modu oynayacağız. Değişik bir adı var yani, bilmiyorum. İşte arkadaşım falan dedi bayağı çek çek falan dedi. Çünkü bayağı iyi bir modmuş. Bilmiyorum ben hani kim yaptı falan hiçbir şey bilmiyorum. Modun içeriği, modda hangi devletler falan var onu bile hiç bilmiyorum. Yani birlikte öğreneceğiz onu. O zaman ne yapalım, yeni modumuza başlayalım. Bu arada hemen aşağıdan da diğer modları izleyebilirsiniz. İnşallah beğenirseniz devamı gelecek. Ona göre şey yaparız. Türkler var mı acaba ya? Diplomasi 4 nokta litdum litdum <laughs> litdum ne abi? Devam et. At ve kılıç. Ha, tamam, bunu da klasik. Ne diyelim abi? Bozkır göçebesiydi. Kıdemli bir savaşçı. Göçebe olsun. Bozkır çocuğuydum ben de. Sonra işte gençlik döneminde ben. Gençlik döneminde ben ne oldum? Kaçak bir avcı. Biraz isyankar olalım böyle ya. Kaçak bir avcı. <laughs> Her şey değişti diyor gençlik yıllarında falan. Kendi başıma maceralık yapmaya karar verdim ve benim bu kararı iten kişisel intikamdı. Para, güç hırsı. Sevdiğim birinin kaybıydı. Ben her zaman böyle yaparım. Bir maceracı ol ve atını kaderine doğru sür. Gerçekçi olsun çünkü unutuyorum. Ve tabi adımız abi her zamanki gibi Gökdoğan. Hani tüm serilerimizde olduğu gibi. Tüm modlarda. Gökdoğan, bir karizma, güç, zeka ver, bir daha güç ver. Esir yönetimine de yapayım. Esir yönetimi lazım benim için. Gücümüz bayağı düşük yalnız. Hani <laughs> bayağı rezaletiz. Bakalım tipleri bir inceleyelim modda. Tipler aynı, demek ki oyun içinde bayağı değişik. Bu sakal iyidir. Yani ya da şey başlayalım böyle, sıfırdan başlayalım abi. Hiç sakalsız. Ondan sonra yavaş yavaş sakal koyarız. Dediğim gibi beğenirseniz devam gelecek. Şöyle bir bakayım. Heh, böyle isyankar çocuk olduk. Tamam. Böyle güzel. Aynen iyi böyle. Bu arada ne diyecektim bak unuttum. Görüyor musun? <laughs> Unuttum dur. Neyse onu söyleyeceğim. Aşağıya şey yapabilirsiniz. Hangi bölümü diyorum. Hangi oyun istiyorsanız falan. Yeni bir seriye falan başlayabiliriz. Bakacağım onu hani. Şu an Battlefield 1 alamıyorum. Bayağı pahalı. Keşke alabilsem hani. Çok güzel olurdu. <laughs> Hani yeniden bir böyle seri falan çok güzel olurdu ama onun dışında istediğiniz bir oyun falan varsa böyle özellikle yeni çıkan şey yapacağım. Olmadı ona para biriktirip onu almaya çalışacağım ama şu yeni çıkan oyunlardan birini kesin almak istiyorum. Bakalım. Onu şey yapacağız. Sarayın Sultanı falan. Abi bu neden aynı Native'deki aynı devletler falan ama oyun içinde mi çok değişiklik var? Kerkitanlı olalım abi. Hani Türk mü o sonuçta? Kan kuzey ve doğudan çeviren dağları geçiyor. Tamam, bu Tulga şehrindeki Native'deki muhabbet. Devam ediyoruz hemen. Böyle başlatıyor bizi abi. Etraf güzel abi. Gel gel. He yavrum. He, bir dakika dur.
Bir daha, bir daha vur. Bir daha vur hadi. Okçuluk bize haktan ne diyecektim. Lan oo, kafadan vurdum abi. Aa, hayırdır kardeş? Hayırdır? Gırtlağından mı vurdum lan? Gırtlağından mı vurdum lan? Gelme. Gelme, etrafa baksaydım az ya. Neyse gel bakayım. İyi misin? En azından hala hayattasın. Yara bile almadım lan oğlum, kime şekil yapıyorum? Tamam abi. Yine natif tarzı dediğimiz gibi. Tamam, teklifimi anlatmama izin ver falan filan. Tamam abi. Kardeş olayı değil mi? Aynen. Tamam, şey gelmiş. Şimdi bildiğimiz natif tarz dedim. Şehir falan eklenmiş mi bakayım. Hatırladığım kadarıyla bayağı oldu native'e bakmayalım ama aynı. Peki şehirlerde mi değişiklik var? Onu anlamadım. Şehre bir girelim bakalım. Turnuvaya katılırım. Türk halısı. Kerki tatlısı abi. Sancaran. Hizmetinizdeyim efendim. Benim için bir görev var mı? Tamam. Kelle görev veriyor. Kelle alırız abi. Bu hani ne değişiklik var abi? Onu şu an çözmeye çalışıyorum. Neyse. Bir turnuvaya katılalım. Üzerime para da yatırayım abi. Oo. O abi biraz ses. Oo, bir dakika, güzel. Güzel, şu sesi biraz kısmam lazım. Biraz fazla ses var. Abi. Yalnız güzel yapmışlar şu etraf falan. Demek ki oyunda değişik şeyler var, bayağı bizi bekliyor yani. Hayırdır kardeş. Dur ya, şuna ben niye vurmuyorum? Ha gel. Hayırdır kardeş, dursana ya. Abi niye vuramıyorum? Çok çok ses var oyunda. Abi çıkar mısın? Çık, oğlum çıksana. Çıksana abi. Abi çıksana. Ölmüyor da ya. Gel gel. Gel. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Gel. Haydi. Aha, olan bizim adammış ya. <laughs> Abi atlar falan güzel olmuş. Şu silahları falan bir tekrar bir inceleyelim bakalım. Cidden başta fark edilir bir şey yok gibi ama hani native şeyine, hani ana moda çok fazla şey koyup üstüne bizim önümüze sermişler gibi. İnceleyeceğiz onu. Aynen. Bayağı güzel bir moda benziyor ama. Yani özellikle arkadaşımın attığı şeylerden, çünkü resimlerden falan, ekran görüntülerinden bayağı gördüm. Bayağı değişiklik varmış. Biz onu öğreneceğiz. Abi vurma, vurma be.
O benim şeyim yok. Ulan ulan Allah belanı vermesin. Benim kalkanım yokmuş. Ben ne özgüvenle özgüvenle giriyorum buraya. Oo, ses çok güzel gelmedi mi ha? Canım benim. Canım dur. Canım benim. Canım benim. Vurma vurma, Allah senin belanı vermesin. Son anda be. Aa abi bir dakika, burası neresi? Değişik şeyler yapmış. Bir köyleri möyleri incelemeye gideceğiz. Şu turnuva bitsin. Hep kafadan vuruyoruz ama bir tek gitmiyor ya. Bir tek atamıyorum. Gel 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 gel. Hop hop. Bir dakika dur. Bir dakika, evet işte böyle. Yani moda böyle genel itibariyle bakınca savaş alanında falan evleri koymuşlar, böyle güzel şeyler olmuş. Bilmiyorum. Sizin de bildiğiniz böyle çok sağlam mod dediğiniz, hani en iyi mod dediğiniz şeyler varsa onu da aşağıya yazarsınız. Bu arada Kurtuluş Savaşı moduyla ilgili konuşayım. Önceki çektiğim mod hani bayağı ilgi oldu, hani benim beklediğimden fazla ilgi oldu. Ama dediğim gibi çok fazla hatası var. Hani aşağıda yorumlara falan da söyleyeyim. Yorumlarda belirtmişsiniz zaten bayağı eksik var diye. Cidden çok eksik var. Yanlış var bayağı. Modun yapımcıları zaten sizin yorumlarınızı gördü. Hani inşallah daha güzel şeyler yapar onlar da. Değiştirirler yani bir şekilde. Çünkü modda bayağı yanlış var. Hani mesela oyunda TBMM kurulmuş. Aslında oyun hani gerçekte 1920'de kuruluyor TBMM. Oyunda 18'de kurulmuş. Yani öyle yanlışlar var böyle, hani özellikle bir dakika, daha küçük kardeşlerimiz falan böyle oyun oynarken yanlış bilgi edinebilir yani. Hani kendi tarihiyle ilgili de, o yüzden sıkıntılı. Onu düzeltmeleri lazım. Düzeltirlerse, hani bir versiyon 3 yapıp daha sağlam bir şey çıkartırlarsa hani ilk destek verenlerden olurum. Çünkü Kurtuluş Savaşı modu falan hani kulağa güzel geliyor. Ama onu cidden geliştirmeleri lazım. Öyle olmaz yani. Bu arada <laughs> abi çok iyi oynamıyorum ya. Tam çok iyi oynuyorum tam. Dur bu sefer acımayacağım. Ha. Sancar Han'a bayılttık. İşte görüyorsun Gökdağ'ın gücü abi. Hani hanlar bile duramıyor karşımıza. Siz düşünün. Ve elimde niye sadece ok var? Niye yani? Turnuva değil mi abi bu? İstediğimi kullanmak istiyorum. Hayırdır ha? Hayırdır ha? Hayırdır size. Ve benim okum <laughs> niye böyle oluyor?
Bunu da indirdim. İndiremedim. Dur. Ama bu tamamdır. Seninle karşılaşacağız genç. Senle, senle. Abi gel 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 gel. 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 Vuramadım. Hadi. Bir tane daha. Bir tane daha. <laughs> Ne bağırdı be. Evet, şampiyon benim gençler diyecektim. 1535 lira almışım. Şimdi Han'a gidiyoruz. Abi çok iyi. Güzel, Han'ı güzel yapmışlar. Herkes oturuyor. Vay. Bak güzel bir yenilik olmuş bu. Tek tek yeniliklere göz atacağız. Tuğla tüccarla konuşmayacağım çünkü verici ödev, hani ödev. <laughs> Vereceği görev klasik. Hemen bir şehir meydana gidelim abi. Bakalım şehri değiştirmişler mi? Şehir aynı şekil ama tiplerde mi değişiklik var? Abi çok kalabalık olmuş. Oha. Bayağı kalabalık yapmışlar şehri bu sefer. Onu değiştirmişler bak, güzel yapmışlar. Hoşuma gitti. Şimdi silahları falan bir göz atalım. Dur abi. Dengeli göçer. Şimdi native'deki silahları falan unuttum. Balyoz. Bir değişiklik ya, daha mı kaliteli gözüküyor benim gözüme? Ne gözüküyor ya? Bir değişik gözüküyor yani. Bir şeyler de değişim oldu belli. Ama ve <laughs> söylemiyorum. Bak kalın takviyeli bu yoktu. Yanlış hatırlamıyorsam yoktu bunlar. Hani yoktu ya. Var abi, bir yenilik var, bir şeyler var. Tam böyle anlam veremem. Böyle ufaktan hani dokundura dokundura yapmışlar ama bayağı güzel şeyler var. Şimdi başka şehirlere gidelim. Dirim şehrine gidelim. Abi dur. Mesela burada ne değişiklik var? Han'a git. Abi han ortamı çok güzel yapmışlar. Onu beğendim bayağı. Dayı çalıyor. Dayı güzel çalıyor. Burada bir değişiklik yok. Şimdi şöyle bir etrafa bakalım abi. Saranit'e gidelim. Şu başkentlere ziyaret edelim. Han'a git. İyi çalıyorsunuz. Aa bak. Güzel. Buradaki ortamı da güzel yapmışlar. Bak normalde ut çalan kimse yoktu. Oha, bize dönüyor. Abi güzel. Var var öyle. Çok güzel yapmışlar hani. Bayağı güzel olmuş. Şu kılıçla paralı askeri değiştirmişler zırhlarını. O güzel olmuş. Şehir meydana gidelim. Şehir meydanı aynı şekil. Böyle devam ediyor ama evet, askerleri de değiştirmişler. Askerler de çok güzel olmuş. Ve şöyle bir giriş yoktu sanırım. Ben yanlış hatırlamıyorsam yoktu yani böyle bir şey. Bilmiyorum. Limana git. Vay. Limana başka türlü gidebiliyor muyuz? Geminle açıl. Her handa yalnız müzisyen var böyle. Güzel de çalıyor.
Yine herkes oturuyor, çok güzel bir ortam. Gezgin kadın. Dayı güzel çalıyor ha. Zıpladı lan herif. Bak bak. Şimdi zıplamadım. Buradaki şeylere bakalım. Bak atların falan abi çok kaliteli yapmışlar. Abi oyun aynen şu an en onu fark ettim. Oyun çok kaliteli çevirmişler hani. Bayağı güzel yapmışlar. Erzaklarda bir değişim yok. Abi çok kaliteli. Aynen hani fark ettiğim kadarıyla bayağı kaliteli yapmışlar. Bazinet bak bu da yeni. Bu da yeni. Abi şu kalın zırhlı eldiveni görmemiştim. Eskiden olanları da çok kaliteli yapmışlar. Native'de olan şeyleri bayağı kaliteli hale getirmişler. Hani gözlerim yanlış görmüyorsa dengeli ordu zırh satırı bu yoktu. Fırlatma bu şekilde değildi bunlar. Bu görüntüleri falan yenilemişler onların. Çentilmiş balta ve kendime iyi bir şey almak istiyorum ya. Benim param 1500 küsür para almıştım. Ha, orada topladım doğru. Ve hareket etmelerini falan içmelerini çok güzel yapmışlar. Bak bak bak. Bak görüyor musun abi? Kaynar kaynar her şey. İnsanlar birbirine bakışlar falan güzel olmuş. Bak kafasını kaşıyor ya. Aynen güzel değişiklikler yapmışlar. Lonca başkanı. Aa, direkt lonca başkanı görüşebiliyoruz. Yani native'den biraz daha farklı olarak. Burası aynı silah. Silahlar bu şekilde. Abi silah alamıyor musun? Kürkleri at. Bir savaşa girelim. Bir sağlam savaşa gireceğiz. Şimdi buradan abi güzel bir silah arıyorum ama yok ki. 790 671 dinar alınacak. Alamayacağız ama. 121 de veremiyorum. Baltayı boşuna birini satsak olmuyor mu? Şunu da kalkanı da alalım. Bir savaş ortamını görelim. Aynen. Bir de savaş ortamını göstereyim size. Olmadı bunu beğenmezseniz bu şey olur. Tanıtım videosu olur. Aynı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi. Bir de L E G diye bir mod mu var? Hani L A G diye yazılıyor. Çok güzel bir mod. Hani aşırı güzel. Onu da oynayabilirim. Onunla şey yapabiliriz. Bakacağız ona. Hani istediğiniz yaşına evet. <laughs> Yazın aşağı istediğiniz modudur ya da başka bir oyun da olur. Fark etmez. Çekebilirsem ya da yeni oyunlardan alabilirsem onu halledeceğiz. Kaçaklar. Abi bana böyle bir güzel bir orduyla güzel bir savaş istiyorum. Şöyle ilerleyeyim ben yavaştan. Bir de şu diğer şeylere de ufaktan bir bakalım oraya değil. Bak yemeklerdeki sıcaklık o yeni yaptılar herhalde bunu. Yeni bir özellik. Bana öyle geldi, bilmiyorum. Abi hücuma kalkıyorlar ya evden. Bu güzel farklı şeyler yapmışlar. Bu oyunun asıl şeyi diplomasiler çok fazlaymış abi. Hani adı üstünde diplomasi mod. Mesela şuradan bir raporlar değil. Oo bir dakika. Bak burada detayları veriyor köylerle ilgili. Krallıkla tam burası neyse. Buraya geç. Karakter raporu.
Başka kamp desek. Ha, mod tercihleri. Aa, bu moda özel değişiklikler varmış. Ne diyor? Çatışmayı kullansın. Yapay zekanın şeyleri falan. Ha, kötü havada okçu menzili engelini aç. Böyle özellikler var. Atı ölen süvarileri şuna ata. Oku biten okçuları şuna ata. Lordların taraf değiştirmesi. Açalım mı abi? Diplomasi yapay zeka değişimi. Düşük. Orta olsun. Bize fark etmiyor. Ekonomik davranışsal. Bunları düzenleyebiliyoruz. Evet. Kadın karşıtı önyargı seviyesi. Oha, bu da mı var? <laughs> Vay be. Yoldaşların şikayetlenmelerini kapat. Ha, istersen şikayet etmesini dur. Hızlı seyahate düşman görünce dur. Lordların sürgünden dönüşünü aç. Abi güzel. Bir şey, birlik sınıflarını böl. Tamam, burası da tamam. Bir savaş ortamına girelim. Aa bak, şu ok şeyini de değiştirmişler. Şu an oynattım okun imlecini değiştirmişler. Dediğim gibi buna devam etmemi istiyorsanız buna devam edelim ya da şey yaparız, başka bir moda göndeririz. Şuradan hemen şuradan kaçak bulalım. Kaçak bulalım. Orada kaçak bulmuştum 12 kişi falan ya. Of. Şimdi yine 12 buldum. Tamam. Girelim bir savaş ortamına. Abi dursana bir. Gururun yiyecek hiçbir şey yok. Abi. Abi. Abi savaş ortamı süper. Abi savaş ortamı süper. Abi süper. Abi süper. Az dağılın beyler. Abi süper. Oğlum savaş alanı çok değişik. Oha, nehir gözüküyor. <laughs> Arka planı çok iyi yapmışlar. Abi savaş ortamı cidden çok beğendim. Abi. Oğlum tam bozkır ya. Ha, savaş ortamı dedim böyle olur. Şu kılıcımızı da bir deneriz. Bak kılıç. Abi kılıcın güzelliğine bakar mısın bak. Özene bezene yapmışlar. Abi kılıç süper. Abi baksana şu kılıca. Süper değil mi? Haçlı kılıcıymış lan bu. <laughs> Lan yanlış şey almışız. Abi ama süper. Harbiden çok iyi yapmışlar o şeyleri. Vuramadık, çok güzel. Abi çok iyi yapmışlar. Hani her özellik olmasa da. Moruk siz ne yapıyorsunuz? Hepiniz hücum demedim ben ya. Ha siz şey atıyorsunuz, tamam.
Haydi bre, vuramadım. Aa kan. Abi kanın çıkışını gördünüz mü? Süper. Bak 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 dur. Abi. Kanın çıkışını da süper yapmışlar. Çok kaliteli bir mod. Hani en iyi mod diyemeyeceğim ama çok kaliteli. Yani en kaliteli mod diyebilirim yani bana göre. Şu kafama da şunu al. Biraz şey yap, kafamızı koruyalım ya. 21'e 6. Şunu da al giy abi. Vay, kaslarımız ortaya çıktı bak, görüyor musun? Bak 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 bak. Şunu al, satarız, hiç paramız yok. Az üst baş alırız. Abi süper. Beğendim. Savaşı beğendim. Kervan muhafızı yaptım ikisini de. Neyse kendime de gücü arttır abi. Kalkan ver bir tane. Bir şey diyeyim, kılıçlar falan oğlum çok efsane yapmışlar. Çok çok kaliteli yani. En kaliteli mod aynen. En kaliteli mod diyebiliriz buna. Cidden aşırı kaliteli abi. Süper ya abi. Aşırı geliştirmişler. Native'deki şeyleri, diğer modlardaki şeyleri sanki böyle alıp süper kaliteli bir şey haline getirmişler. Çok hoşuma gitti. Hani öyle böyle değil. Cidden hoşuma gitti. At şunları sat. Erzak alalım abi. Yoksa işimiz zor. Adamlar açlıktan ölecek. En kaliteli mod diyebilirim. Yani oynadım şu ana kadar. Çok mod oynadım. Çok güzel modlar gördüm. Hani Anneciğim Türklerdir. İşte videosunu çektiğimiz Anadolu 1320 ile çevirilerini yansıttı. Gerçekten çok güzel mod zaten. Güzel olmayanı çekmiyorum. Öyle bir huyum da var. Abi süper. Cidden çok beğendim modu. Bozkır haydutlarıyla kapışalım. Yine güzel bir abi yine çok güzel ortam ya. Abi şu atların kalitesine bakar mısın? Bak bak. Hani öyle çok çok değişik, çok güzel olmuş ya, ne bileyim. Savaş ortamı falan da var. Arka fonu çok güzel yapmışlar hani. Dağılın beyler, dağılın. Atı serbest dur. Bir tek süvariler hücum etsin. 9 tane şu süvarimiz varmış, dur. Seni öldüreceğim, gel. Öldüremedim. Hepsi peşime takıldı abi. Gel. O ağaçlar falan abi çok güzel değil mi? Ortam süper. Gel gel şimdi. Şimdi koyuyorum kafana diyecektim. Evet. Okçuluk bize haktan hediye. Yanlış anlaşılmasın. Onu bana bırakın. Onu bana bırakın, vurayım kafasına. Çık abi. Uf. Kan çıkışa bayıldım abi, bunu sabaha kadar. <clears throat> Neredesiniz? Aha gördüm. Abi çok kaliteli. Oyun uf. Gel gel gel. Ulan kaçırdım be, nasıl kaçırırım?
Ulan öldürmedim mi onu? Bu lavuklar beni mi takip ediyor? Aynen. Abi takip etmeyin beni. Ha, herkes hücum dememişim ben. Aynen. Şuradan bak, üstün okçuluk yeteneklerimle bıraksa onun gitmişti o. Şeydi. Abatları ben niye bu kadar sevdim ya? Kim şu mu düşman? Gel. Gençler durun. Gençler ona bana bakın. Durun. Tabii ya. Çok fena değil miyim ya? Asalete bak. Tamamdır. O abi elimize neler geçti. Elimize neler geçti abi. Bu oyunda aşırı kaliteli yapmışlar abi. Bir de diplomasi yönünden aslında hiçbir şey yapmadık. Yani yapamadık, devletimiz yok şu an. Devamını istiyorsanız söyleyin, ona göre buna devam edebiliriz ya da o size dediğim başka çok kaliteli modlar da var ya da sizin istediğiniz olabilir. Siz izlerseniz çekeceğim hani. Siz istiyorsanız çekeceğim. Onu belirteyim, neyse. O zaman ne yapalım? Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın.